Evet, şimdi yapabildik sonunda. Çok şükür arkadaşlar. Hemen sayfamızı da ayarlayalım. Evet, sayfamızı ayarlarsak çok güzel bir anlatım olacak. Hemen geliyorum. Bazı bağlantıları da ayarlayalım. Evet. Sıkıntı yaşamayalım diye önlem alıyoruz şimdi. Evet, umarım net görüyorsunuzdur. Evet arkadaşlar. Şöyle sayfamızı da düzeltelim. Son şöyle ayarlayalım. Ve başlayalım mı? Başlayalım derseniz başlayalım. Evet arkadaşlar, buradasınızdır umarım. Az önceki aksilik için kusura bakmayın tekrar. Evet, nasılsınız bakalım, nasıl gidiyor? Çok şükür, evet güzel görünüyor hocam, teşekkürler. Mevsim Taşkıran. Şimdi arkadaşlar az önce bayağı uğraştık. Bu bizim ilk canlı yayınımız. Yani bir öncekilerde ekranı ayarlayamamıştık, döndürememiştik ama şu an sonunda halledebildim. Şimdi arkadaşlar Meriç Arslan burada, Halit Oruçli. İyiyiz, iyi gidiyor hocam, çok güzel. Şimdi bildiğiniz üzere bir iki arkadaş daha gelsin, ondan sonra bazı açıklamalar yapalım size.
Evet, Bertu da geldi. Hoş geldin Bertu. Ömer Buğra Aktay burada. Selamlar. Evet. Güzel. Gittikçe çoğalıyoruz. Şu an 5 kişi olduk. Gittikçe artacak. Şimdi arkadaşlar, bugün EBA'da matematik dersinde, yani bu hafta diyelim hatta daha doğrusu, küp ve küpün açınımını öğrenmiştiniz. Cemre de geldi. Hoş geldin Cemre. Şimdi küp ve küçü burada siz bu hafta küpün açınımını öğrenmiştiniz. Öğretmenim bir dakika bekleyelim demiş Meriç. Tamam, niye bekliyoruz Meriç? Daha arkadaşlarımızın gelmesini mi istiyorsun? Bence de biraz çoğalalım. Yani sayımız artarsa hemen başlayalım videoya. Bu arada Milli Eğitim Bakanlığı bu akşam açıklama yaptı. Siz de izlemişsinizdir canlı yayınla. Okulların 30 Nisan'a ertelendi. Yani bu zorunlu tatilin, evden eğitimin, online eğitimin 30 Nisan'a kadar devam edeceğini söyledi. Bundan haberiniz vardır. Yani bu şekilde online derslere devam etme yolunda bizler de sizlere yardımcı olmaya çalışacağız. Hem EBA'dan hem de buradan bizim sayemizde eksiklerinizi de giderebilirsiniz arkadaşlar. Evet, hocam açınım mı açılım mı demiş. Doğrusu açınım olacak. Yani N harfiyle. Çünkü açılım dersek bu üslü sayılarda, bunu daha sonra öğreneceksiniz. Abileriniz ve ablalarınız öğreniyor. Orada üslü sayıların açılımı yapılıyor. Ama biz küpün açınımını yapacağız. Yani burada bakın, bununla alakalı bugün zaten bir tane video anlatmıştık. Onu da yüklemiştik. Onu da izlemiş olabilirsiniz. İzlemeyenler için kanalda şu an hazır o video. Yani küpün açınımı videosunu anlattık sizlere detaylı bir şekilde. Yani şu anda bakın şunu katladığımda bir küp elde ediyoruz. Bunu açtığımızda yani açınım olmuş oluyor. Bu şekilde izah edebiliriz. Evet, çok teşekkürler demiş Ayhan Sert. Biz de şu anda bağlanabildiğimiz için, videoyu bu hale getirebildiğimiz için çok memnun olduk açıkçası. Ve dilerseniz başlayalım. Sorularınızı alalım yavaş yavaş. Ne zaman başlayacağız? Evet, hemen başlayacağız. Sizi çok seviyoruz demiş. Biz de sizi seviyoruz Ayhan. Evet, sorularınızı alalım. Arkadaşlar sınıf ortamı oluşturmaya gayret edeceğiz. Çok arka arkaya soru sormazsanız, alakasız sorular sormazsanız memnun oluruz. Özellikle burada niyetimiz EBA'da izlediğiniz noktalarda takıldığınız yerler varsa onları bize belirtmeniz. Biz de burada dilimiz döndüğünce sizlere açıklamaya çalışacağız. Evet, ben şu anda sorularınızı bekliyorum arkadaşlar. Evet. Bu arada size bugün anlattığımız video ile alakalı da bilgiler verebilirim bakın. Burada işte kübün kaç tane kenarının, kaç tane ayrıtının, kaç tane yüzeyinin, köşenin olduğunu anlatmıştık. Bunlarla alakalı da birkaç tane soru çözdük. İzleyen arkadaşlar bilir. Bu tarz sorular çözmüş olduk. Bir kenarının uzunluğu 7 cm olan kübün tüm kenarlarının uzunluğu toplamı nedir? Ya da işte bir kübün kaç tane köşesi olabileceği ile alakalı bir raptiye sorumuz vardı. Bunları arkadaşlarımıza anlatmaya çalıştık.
Evet hocam nasılsınız? İyiyiz Alperen. Evet sorularınızı alalım şimdi. Küple alakalı anlamadığınız noktalar varsa buyurun. Kimse soru sormuyor mu? Hemen bakalım. Evet. Şu an için sayımız da giderek artıyor. Evet. Evet sizi bekliyoruz. Böyle değerli güzel sorularınız varsa. <laughs> Yok demiş bir tanesi. EBA'nın devamı diyorsunuz ama 4 sınıflar 4. sınıflar için saat belirlemişler hocam demiş. Yani anlamadım. Ne demek istediğini anlamadım Tuğba Yazıcı. Evet. Yani EBA'ya giremiyorsunuz. Yani EBA'ya giremiyoruz demişsin. Yani bununla alakalı gerçekten benim elimden bir şey gelmiyor. Çoğu öğrenci izliyor. Muhtemelen ya sistemsel bir hatadır ya da şifrenizle alakalı bir sorun olabilir. Ya da işte giriş bilgilerinizle alakalı bir sorun olabilir. Bence bunu büyüklerine söyle, büyüklerinde öğretmenlerine bir sorsun. Böyle bir çözüm yolu üretilebilir. Hülya Al, merhaba hocam, merhabalar. Küple ilgili nasıl sorular gelebilir? Küple ilgili arkadaşlar, bakın bugünkü videomuzda da anlatmıştık. Bir kübün kaç tane kenarının olabileceğiyle alakalı. Yani size bu şekli verir. Mesela böyle bir şekil verir size. Bu şekilde kaç tane kenarının olabileceğiyle alakalı. İşte biz mesela buradaki videomuzda anlatmıştık. 12 tane kenarı var. 8 tane köşesi var. Şu şekilde.
12 kenar değil, 12.
Ve 6 tane de yüzeyi var. Buyurun hocam. 6 tane de yüzeyi var şeklinde. Bunu söyleyebiliriz. Soru tarzı olarak da mesela çok sizi zorlayacağını zannetmiyorum. Bir kübün tüm köşelerine raptiye hesaplanacaktır diyor. Buna göre kaç tane raptiye ihtiyaç var? Mesela kübü hatırlayın. 1, 2, 3, 4 tane yukarıda köşesi var. 4 tane de altta köşesi var. Toplamda 8 tane köşesi var. 8 tane köşesi olduğu için 8 tane raptiyeye ihtiyaç duymuş olacağız arkadaşlar. Hatta bunu görseller üzerinde de anlatmıştık. Bakın burada açınımları verilmiş. 6 tane yüzey var. 6 tane yüzey birbiri üzerine böyle katlandığında bir küpü oluşturuyor demiştik. Ve bakın bu kübün yani şöyle oluşturduktan sonra gerçekten sayarsak eğer 8 tane köşesinin olduğunu görebiliriz. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 ve 8 olmak üzere 8 tane köşesinin olduğunu görebiliriz. Şimdi evet sorularınıza bir bakalım tekrar. Küple ilgili bu tarz sorular gelebilir Halil. Hocam küpün açılımı demiş. Küpün açılımı yani farklı şekillerde olabilir. Bunu da hemen size göstermeye çalışalım.
Küpün açılımı farklı şekillerde. Mesela ilk şekil bu olabilir. Yani birinci şekil böyle verilebilir size. İkinci şekil böyle olabilir. Bakın bundan da yine bir küp elde edebilirsiniz. Ve üçüncü şekil bu olabilir. Şöyle. Bunu kaldıralım mesela. Şuraya koyalım. Böyle S harfine de benziyor. Bakın böyle tutarsak yine S olmuş olacak. Z diyecektim ama değil. S harfine de benziyor. Ama Z şeklinde de oluşturabilir. Yani bu 1'i buraya alıp 6'yı da buraya koyduğumuzda böyle Z şeklinde de olabilir. Fark etmez. Önemli olan 6 tane yüzeyinin olması. 6 tane yüzeyden bunlar birbiri üstüne katlanarak küp elde edebiliyoruz. Şimdi hemen başka sorular var mı? Bakıyorum. Baktım evet. EBA'ya telefondan giriş olmuyor. Evet, internetiniz varsa evde bilgisayarınızdan girmenizde fayda var. Bir küpün açınımının küp oluşturup oluşturmayacağını nasıl anlarız? Şimdi bir küpün açılımı çok güzel bir soruydu. Bir küpün açınımının küp oluşturup oluşturmayacağını. Mesela size bu şekli verdikten sonra buna ekstra başka şekillerde eklerse, mesela şu sayfayı anlatmaya çalışayım. Bunu çizelim. Yani bunun benzerini çizelim şurada. Burada bakın 4 tane var. 6 da indi. Toplamda 6 tane yüzey var bakın burada. Buna siz eğer başka yüzeylerde eklerseniz, mesela bir tane buraya eklediniz, 7 tane olmuş oldu. 7 tane yüzeyi varsa bu bir küp oluşturmaz arkadaşlar. Ya da 5 tane yüzeyi varsa bu bir küp oluşturmaz arkadaşlar. Ancak mesela 7 tane yüzeyi vardır, bir tanesi dışarıda kalmış olur. Yani o bir taneyi de diğerlerinin üzerine katlarsanız belki fazladan 2 tane yüzeyi olan ve üst üste bir küp yine elde edilebilir. Ama mantıklı olmaz. Bizden 6 tane yüzeyi olan bir küp istiyor genellikle. Bunu söyleyebiliriz. Mesela ben size şekil vereyim. Bu şeklin bir küp oluşturup oluşturmayacağını bana söylemeye çalışın. Mesela şöyle yapalım. Evet, şu an burada 6 tane bakın. 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane yüzey var. Sizce bu yüzeyler birbiri üstüne katlanarak küp oluşturabilir mi? Hemen cevapları alalım bakalım. İlk cevap veren arkadaş kim olacak? Evet, bakıyoruz. Evet, hemen bakalım. Olmaz demiş. Evet, şu ne olması lazım? İki tane kenar diğerinin üstüne gelecek şekilde.
Yani şu iki kenar şunun üzerine gelecek şekilde katlanabilir mi? Katlanabilir ama diğerleri bununla birleşemez arkadaşlar. Diğerleri bununla birleşemeyeceği için bu küp oluşturmuyor. Yani her bağlantı veya işte her 6 tane yüzey bir araya gelerek küp oluşturur diyemiyoruz. Bakın şu şekilde kenarlar birbirine bitişik olması, en az bir kenarın birleşik olması gerekiyor. Diğer bağlantı yüzeyleriyle bir tane kenarının birleşik olması gerekiyor. Burada herhangi bir şekilde kenar bağlı olmadığı için bakın buradan küp oluşturmamız mümkün değil diyoruz. Başka mesela olmaz diyorlar, oluşturulamaz diyorlar. Çok güzel. Oluşmaz. Şimdi başka sorunuz var mı? Tamam, bunu herhalde anladık. Konuyu pekiştirmek için nasıl kaynaklardan çözebiliriz? Benim tavsiyem kazanım değerlendirme testleri olabiliyor. Milli Eğitim Bakanlığı'nın o testleri çözmenizi tavsiye ederim. Evet, bakıyoruz. Başka var mı? Efsanevi oyuncu. Tamam, ismini okuduk. Açınımı olmadığını nasıl anlayabilir? Hocam ben küpün açılımını anlamakta zorla yapıyorum. Anlatın lütfen demiş. Şimdi evet. Başka soru gelirse arkadaşlar cevaplamaya çalışırım. 1 ve 2 çapraz olacağı için olmaz demiş. Evet. Burada 1 ve 2 çapraz olacağı için bunlar bir araya gelirken küp oluşturmayacaktır. Az önce söylemiştik. Buradaki gibi bakın en az bir kenarının diğer bağlantı noktalarıyla birleşik ya da ortak olması gerekiyor. Şurada da örneklerimiz vardı. Bu örnekler üzerinden de anlatmaya çalıştık. Evet, sorularınızı hemen alayım arkadaşlar. Merhaba Yiğit Efe Taşlı, hoş geldin. Ne zaman girelim? Evet. 21-22 ikizinden birinde girelim. Kolay gelsin. Sağ ol Yiğit Efe Taşlı. Hocam ben küpün açılımını anlamakta zorlanıyorum. Tamam arkadaşlar, yani küpün açılımını zaten anlatmaya çalışıyoruz ama küpün açılımında özellikle spesifik olarak yani sormak istediğiniz bir yer varsa orayı alayım. Hemen bakalım. Mesela evet şöyle bir bakıyorum. Bir tane de mesela şöyle bir şekil olabilir. Yani seksek oynayanlar da bilir. Bakın buradan da yine 6 tane yüzeyi vardır. Bir küp oluşturabilir miyiz? Oluşturabiliriz. Bunu mesela makasla kesersek bu kenarları birbiri üstüne katlayarak buradan da bir küp elde edebiliriz. Mesela şöyle bir soru beklerdim açıkçası. Düşünüyorum bulamıyorum demiş. Teymur yayınları nasıl hocam? Bilmiyorum İbrahim Teymur yayınlarını. Onunla alakalı kesin bir şey söyleyemem. Hemen şurada bakın.
Şöyle bir şey var. Bir zemine bırakılan küplerin sayısı sorulabiliyor size. Onu hemen anlatmaya çalışalım. Mesela ben buraya çizmeye çalışacağım. Burada kaç tane küp olduğunu siz tahmin ederek bulmaya çalışın bakalım. Şu şekilde. Şöyle. Evet, şu an bu gördüğünüz şekilde sizce kaç tane küp vardır? Cevapları alalım bakalım. Evet, hemen bakalım. Hocam tatil uzadı, iyi oldu mu sizce? Bence bir an önce okula dönmenizde fayda var arkadaşlar. Çünkü en iyi eğitimi okulda alıyoruz. Bu sebeple ben iyi olduğunu söyleyemem açıkçası kendi adıma. Nasıl küp oluştuğunu anlarız peki? Yani küp oluştuğunu 6 tane birbirine eş, yani şu şekilde gösterebiliriz. Birbirine eş, bakın hepsi birbirine benzeyen 6 tane yüzey bir araya gelip tam böyle kesme şekere benzer şekilde, yani normal küp şekere benzer şekilde bir yapı oluşturmuş olacak değerli arkadaşlar. Şimdi gelelim buraya. Bak, evet, cevaplar gelmeye başladı. Birçok arkadaşımız 5 diyen var. Vassem GX 6 diyor. Nagihan Aktaş 6 diyor. Ayhan Sert 5 demiş. Şule Yeter 6 demiş. Işılay Gedik 6. Evet, 7 diyenler var. Mevsim Taşkıran 7 demiş. Çok güzel cevaplar geliyor. Bakalım doğru cevap neymiş? Hemen onu da cevaplayacağız. Hülya 7 demiş. 6 tamamını mı soruyorsunuz? Yani şu an mesela gördüğünüz şekil üzerinde kaç tane küp var? Bunu bakalım söyleyebilecek misiniz? Evet, 6 diyor çoğu arkadaş. Şimdi bakıyoruz. Şimdi arkadaşlar şöyle düşünebilirsiniz. Mesela şurada bakın bir tane küp var. Şurada da bir tane var. 2, 3, hemen altında var bir tane, bakın 3. Şimdi bakın burayı saydığım için bu kendi başına bir küp oluşturmuş oluyor. Şurası bir küp. Alttaki de bir küp. Şurası da ayrı bir küp. Arkada da bir tane küp vardı. Bakın 3 tane küp var. Şurayı da sayarsak bakın bunun arkası boş. Dördüncü küp. Şu altta bir tane var. Beşinci küp. Burada da bir tane var. Altıncı küp olmuş oluyor. Yani cevabımız 6 tane küp olacak arkadaşlar. 7 diyen arkadaşlar maalesef yanıldılar. Çünkü bakın bunun arkasında başka bir küp yok. Muhtemelen yanıltan o oldu sizi. Bunun arkasında başka bir küp olmadığı için cevabımız 6 diyoruz.
Evet, başka? Evet, bakalım. 6 küp 12 kare demiş. Güzel. Mesela burada kaç tane kare var onu da sorabilirdik sizlere. Kaç tane kare olduğunu yine sayacak olursak bayağı bir aslında kare var. Burada mesela bunun alt kısmını da düşünmemiz lazım. Toplamda 5 tane var. Bunun karşı kısmını sayarsak 6 oluyor. Bu biraz zor ve uzun. Yani bu sorulmayacaktır size muhtemelen. Kare sayısı değil de küp sayısı daha çok sorulacaktır. 12'den de fazla kare yapmış oluyor hatta, onu da söyleyeyim şimdiden. Evet, Halil Şahbaz çok güzel. Gençler ders dinleseniz iyi olur demiş. Dersle alakalı sormak istediğiniz soruları hemen hızlıca alayım. Aycan Solugan 72 demiş buradaki kare sayısına. Saymamız gerekiyor. Yani şu an bu şekilden anlamak biraz zor olabilir. Hemen bakalım. Hocam A1 İbrahim Teymur yayıncılık önerir misiniz demiş. Yani gerçekten bilmiyorum Nagihan Aktaş. O açıdan bir şey diyemem. 36 kare diyorlar, 100 kare diyorlar. Bu yani bize sorulacak olan kare daha çok biraz daha küçük şekiller için olabilir. Ben size o zaman bir tane daha şekil vereyim. Onunla alakalı kare sayısını ve küp sayısını yapmaya çalışalım. Şurada mesela çizmeye çalışalım. Bu gördüğünüz şekilde sizce kaç tane küp vardır? Onu da hatta şurada şöyle çizelim. Evet, bu gördüğünüz şekilde kaç tane küp vardır arkadaşlar? Hemen cevaplar gelsin. Ve burada kaç tane kare olduğunu da sorabiliriz şu anda. Bu çok zor değil şekil olarak. 4 küp diyen var. Satiye Göçen. Halit Oriçli 4 demiş. Işılay Gedik 4 demiş. Alper 5 diyor. Ayşe Gülgül 5 demiş. Şule Yeter 5. Ayhan Sert 5 demiş. Evet, çok güzel. 5 cevabını veren arkadaşları tebrik ediyoruz. Çünkü şu arkada gizlenmiş olan bir tane daha küp var. Bu küpten dolayı bakın 1, 2, 3, 4. Yani alt kısımda 4 tane, üst kısımda bir tane, toplamda 5 tane küp var arkadaşlar. Buradaki kare sayısını sayacak olursak şunu yok gibi düşünelim. Yani üstte konulanı yok gibi düşünürsek üst kısımda bakın 4 tane kare. Bunun altında da 4 tane kare var. 8. Yüze yani yan alanlarını da sayarsak 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Toplamda 16 yapmış oluyor. Bunu da sayarsak toplamda 21 tane burada kare vardır diyoruz arkadaşlar.
Cevap 25 demişler, 30 kare demişler. Hayır, 21 kare olacak. Dikkatli sayarsak bunu görebiliriz. Hatta tekrar sayalım. Üstte 4, altta 4, 8. Kenarlarda da 8 tane var. 16 demiştik. Bunun da görünen, yani etrafında görünen buradaki kare sayısı da 5 olduğu için 16'ya 5 eklediğimizde 21 yapmış oluyor. 21, hatta bir saniye, şu ortadakini saymıştık. Bunu saydık. Üsttekini sayamayız. Onun için 20 kare olmuş olacak. Düzeltiyoruz hemen. 20 tane karesi vardır diyebiliriz. 20 cevabını veren arkadaşlar doğru cevap vermiş oluyorlar. Tebrik ediyoruz. Arkadaşlar sorularınız yoksa bugünlük canlı yayını yavaş yavaş tamamlamayı düşünüyorum. Yarın da umarım yine canlı yayında bir sıkıntı olmazsa fen bilgisiyle alakalı sorularınızı almaya çalışacağım. Evet. Ben kareyi anlamadım demiş. Kareyi yani bir yüzey alanı olarak düşünebiliriz. Bakın şurası bir kare oluşturuyor. Yine burası da bir kare oluşturuyor. Bunların sayısını soruyoruz. Bir kare burada var. Bir kare burada var. Şurası da mesela bir kare olmuş oluyor. Bunların sayılarını tek tek saydığımızda burada 20 tane kare var diyoruz. Ayhan Sert. Hocam soru sorabilir miyim? Efsane bir oyuncu. Tabii sorabilirsin. Hemen sorularınızı alayım. Son sorularınız olsun yavaş yavaş ve bitirelim yavaştan. 5 küp 30 kare demiş. Hayır. 5 küp 20 kare var. Kardeş kalbi. Sade mat mı? Hayır. Fen bilgisi Türkçe. Bu derslerden de canlı yayınlar yapmaya çalışacağız. Şimdi bakalım. Bakalım. Bir küpte 6 yüzey yok mu? Evet. 6 tane yüzey var bir küpte. Aynı saatini bildireceğiz arkadaşlar. Bugün başka canlı yayın yapmayı düşünmüyoruz. Yarın inşallah yapacağız. Yarın yine 9'da olabilir. Gün içerisinde zaten saatini ve hangi dersten, hangi sınıftan olacağını bildireceğiz. Yarın Türkçe olsun demişler. Elimizden geldiğince yapmaya çalışacağız. Yardımcı olmaya çalışacağız. Evet, bir küpte 6 tane yüzey var. Doğru söylüyorsunuz. Bir küpte 6 yüzey var ama burada bakın 5 tane küp var. Görünen kısımlarını düşünmüyorsunuz. Bakın buralar ortak kısımlar. Bu altta kalıyor o açıdan. Yani 5 kere 6 30 şeklinde yapmıyoruz bunu. Ortak bölümleri düşündüğümüzde ve şu iç kısımlarda da kalıyor. Bakın şu iki küpün arasında da şurayı söylüyorum. Bakın şurada da kalan bir ortak alanlar olduğu için bunları saymıyoruz. Çünkü bunlar arada kalıyor. Bunların sayısını çıkarttığımızda sayı 20'ye düşmüş oluyor. Umarım açıklayıcı olmuştur. Ayrıt kenar demek Halil Şahbaz. Evet, başka. Hocam küpün köşesi 8 ayrıtı vardır değil mi demiş Türkan Akkuzu. Küpün 8 tane köşesi var. 12 tane de ayrıtı vardır. Evet. Başka?
Evet. Başka soru yok herhalde. Kendinize iyi bakın. Arkadaşlar hoşça kalın.